Evet. Arkadaşlar yine bir video, yine bir bakım videosu. Far ampulümüz patlamış. Değiştireceğiz. Yağını değiştireceğiz. Dion mu var, derdin mi var? Evet arkadaşlar, yine bir dio, yine bir bakım videosuyla beraberiz. Far ampulümüz patlamış, onu değiştireceğiz. Yağ değişimi yapacağız. Genel bir rutin bakım yapıp geçeceğiz.
Ustam niye patlamış olabilir far ampulü?
Şimdi bakacağız biraz. Gerekli analizleri söktükten sonra yapıyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, far ampulümüz patlamış. Onu değiştiriyoruz hemen. Yalnız farımız tak. Ampulümüzü yaktık. Granajımızı yerine oturtuyoruz. Kibar davranıyoruz.
Sert yaparsak ne olur?
Sıkıntı olmaz.
Bazı arkadaşlar sert
Arkadaşlar, granaj aksamlarını sökerken, takarken özellikle dio grubunda dikkat ediyoruz. Biraz hassaslar bu konuda.
Şu zımbırtıyı sen mi taktın Yılmaz?
Hangisini?
Telefon tutucu üstünde miydi?
Aynen.
Far ampulümüzü değiştirdik. Şimdi yağ değişimi yapacağız. Hava filtremizi de söküyoruz. Hava filtremiz çok kirli değil. Bir bakım daha gider. Bir sonraki bakımda hava filtresini de değiştiriyoruz. Değiştirmez aksatırsak enjeksiyon sistemini kirletiriz. Motorumuzda farklı sıkıntılar oluşur bu kez.
Yağımızı aldık. Tapamızı kapatıyoruz. Çok sıkmıyoruz, yalama yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, tam 650 gram yağımız tam ölçüsünde. Şimdi içinden çıkan yağ ölçeceğiz arkadaşlar. Diyor yağ yakmış mı, yakmamış mı? Bir nevi motor analizi yapacağız. Evet arkadaşlar, ölçüm yapıyoruz. Dio'dan ne kadar yağ çıkmış. Ya şu şekilde bakıyoruz. Şöyle göstereyim. Şunu biraz eğsene İlyas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yağ özelliğini kaybetmemiş. 2500 kilometrede yağ değişimi yaptık. Yağımız hala iyi durumda. Kendini bozmamış arkadaşlar. İpon gerçekten kaliteli bir yağ. Her zaman tavsiye ederim. Bu kez Motul koyduk. Bir sonraki bakımda Motul'u test yapacağız. Motul mu daha kaliteli, İpon mu daha kaliteli göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi bakalım. 100, 200, 300, 400, 500 diyor, 150 gram yağ eksikmiş. Kaç bindeydi bu diyor?
30 bin.
30 binde. Normal yoğun sıkıştırmaya göre 150 gram, 2500 kilometrede 150 gram yağ, 200, 200, 300, 400, 500, 650 gram yağ alıyor toplamda. 150 gram yağ eksikmiş diyoruz arkadaşlar. Bu kez Motul koyduk. Bir sonraki bakımda Motul ölçeceğiz. Motul ne kadar yağ eksiltmiş, onun analizini yapacağız. Evet arkadaşlar, diyomuzun Bakımı bu kadardı. Yağ bakımı yaptık. Ampulünü değiştirdik. Hava filtresini temizledik. Motorumuzun sağında solunda herhangi bir sıkıntı var mı onun kontrolünü yaptık. Motorumuz gayet sağlıklı gözüküyor. Herhangi bir sıkıntılı bir durumu yok. Sadece arka teker milinde hafif yağ sızıntısı var. Keçesi değişecek. Onun haricinde başka hiçbir sıkıntımız yok. Keyfi gerekirse ön amortisör keçeleri de terlemeye başlamış. Bence değişse daha iyi olur. Motorumuzu liften indiriyoruz. Arkadaşımızı da yolcu edelim. Mesaiye geç kalmasın. Çalıştır kardeşim. Evet arkadaşlar, diyor tısır tısır, gayet sağlıklı. Yağ yakma durumu da normal. Kuryelik yapıyor arkadaşımız. Honda ve Yamaha grubunun genelinde yoğun kullanımdan dolayı yağ eksiltmeler olabiliyor. Motorumuz gayet sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde çalışıyor şu an. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.